Sevgili dostlar, haftaya Vahit Köroğlu ve Pınar Dağdelen konuğumuz olacak. Allah nasip ederse. E, ikisi de birbirinden değerli üstadlarımız. Birisi genç kardeşimiz, birisi üstadımız. E, bu arada ben bütün e, ozanlarıma, sanatçı dostlarıma, yeni yetişen sanatçı kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Diyorum ki bazen ulaşamadığım, benim de tanımadığım e, insanlar vardır mutlaka. Özellikle gençlere sesleniyorum. Hemen Messenger'dan beni arayın, sorun, yazın. Çünkü gençlere sıra vermezsek, bu bayrağı size teslim etmezsek bu memleketin bu kültürü ölür diye düşünüyorum. Öldürmemek adına sizler yaşatın, bizlere ulaşın. Evet, sevgili Mustafa abicim. Evet, ne okuyacağız? Hangi şiir okuyacağız üstadım?
Ee, Mecnun'a yol ettin sıcak çölleri.
Hadi bakalım Kaan'ım, güzel bir fon alalım. Ee, bu arada Deniz'im sen hazırlanıyorsun değil mi abla kurban olsun? Anne kurban olsun. Ben bazen abla diyorum, bazen anne diyorum.
Buradan e, misafirlerim vardı bugün. Kayseri'den özel bir misafirlerim geldi. Evde şimdi beni izliyorlar. Kıymetli dayım ve yengem. Onlara buradan selam edip ellerinden öpüyorum. Ee, torunlarım Sare ve Melisa'ya da buradan bunu şiirimi armağan ediyorum. Selamlarımı gönderiyorum.
Selam olsun, yenge bize de selam olsun. Yenge bu aralar biraz meşgul galiba. Evet, fon alalım. Ha, tamam, rejiden geliyor.
Mecnun'a yol ettin sıcak çölleri, gözümden akıttın yağmur selleri. Boşa gelip geçen bunca yılları arayıp sormazsan canın sağ olsun. Öldürmek mi beni bunun niyeti? Acı çektirmek mi aşkın diyeti? Paha ile nedir bunun fiyatı? Alıp satacaksan canın sağ olsun. Sen gittin gideli bekledim durdum. Gelip geçenlerden hep seni sordum. Yandım, yandım, kor ateşte kavruldum. Küllere dönderdin, canın sağ olsun.
Yel vurdu da daldan dala savruldum. Kurşun yedim, sol yanımdan vuruldum, vuruldum. Dicle Fırat gibi aktım duruldum. Sellere dönderdin, canın sağ olsun, canın sağ olsun. Ozanım, derdim çoktur bu aralar. Kapanmadı bende eski yaralar. Boşu boşuna bağlama karalar. Yas tutma diyorsun, canın sağ olsun, canın sağ olsun, canın sağ olsun.
Yüreğine sağlık güzel abim ya. Her her yazdığın e, şiirlerin kelime kelime, tane tane özellikleri benim için çok özel.
Teşekkür ederim bacım, teşekkür ederim.
Çünkü hakikaten çok güzel duygular var orada. Kalemine sağlık. İnşallah bunları en kısa zamanda kitaba çevireceğiz.